Bu videoda Lantek programı ile entegrasyon yönetimini inceleyeceğiz. Quantum ERP'ye Lantek programındaki verilerin nasıl entegre edildiğini inceleyeceğiz. Öncelikle Lantek programı lazer kesimcilerin kullandığı en iyi program, en öncelikli program Lantek programı. Bu program parçaları çizimci grafiker arkadaşım çizdikten sonra otomatik olarak kendi bünyesinde o levhanın üstüne, saçın üstüne yerleştirilip sonra da kesim yönetimini sağlayan program. Biz Lantek programının entegrasyonu ile kullanıcının birçok veri girişinin önüne geçmiş oluyoruz ve kullanıcı hatalarını tamamen ortadan kaldırarak çok ileri seviye üretim yönetimi, maliyet yönetimi, sipariş yönetimi sağlamış oluyoruz Lantek entegrasyonumuzda. Şu an için Türkiye'de ilk olarak geliştirdik bu program modülü. Lantek entegrasyon yönetimi şu şekilde başlayalım. Lantek entegrasyon yönetimini açılıyoruz. Menüdeki yeri üretim yönetiminin altında entegrasyonlar bölümünde. Şu an Lantek entegrasyon modülü açıldı. Şu an entegrasyona Lantek'e canlı bağlı değilim ben. Bağlı olmadığım için eski verileri listeleyeceğim. Lantek'teki veriler günlük olarak Lantek listele ile o tarih aralığındaki otomatik veriler, işler burada listelenir. Sizin ayrıca bir buraya parça tanımı yapmanız, üretim yönetimi için sipariş oluşturmanız vesaire diğer bilgilere gerek yok. Buradaki en önemli unsurlardan bir tanesi Lantek'ten parça ismini, miktarını, yerleşim miktarını, ağırlığını, kesim tarihini, kesim yapan makineyi, uzunluğunu, genişliğini, kalınlık, saç kalınlığını alıp birçok veriyi daha bunların dışında da Lantek'ten aldığımız çevresel ölçümler, kesim uzunlukları gibi birçok veri mevcut. Burada sıfır hata ile üretim yönetimi yapmanızı sağlıyoruz bu entegrasyon ile. Ayrıca kullanıcı veri girişini engellemiş oluyoruz. Mesela atıyorum siz normal bir üretim yönetimi programında bunu tutsaydınız buradaki tüm parçalar için 68 tane parçaların bilgilerini elle girip programınıza sonrasında bunların Veri girişleriyle uzunluk, en boy vesaire ağırlık gibi verilerini de girmeniz gerekiyordu. Biz bunları tamamen ortadan kaldırarak hem yoğun bir üretim sisteminizde, yoğun üretim sisteminizde herhangi bir işlemin veya çizimin faturalandırılmasını, atlanmasını önlemiş oluyoruz. Hem de büyük veri girişini engellemiş oluyoruz. Otomatikman her şey otokontrol çerçevesinde Lantek'ten gelen verileri bizim programımıza entegre ederek ilgili siparişlerin oluşturulmasına, üretim yönetiminin yapılmasını sağlıyoruz. Maliyetlendirme en önemlisi, maliyetlendirme yönetimini burada sağlıyoruz. Şimdi bu videomda kısaca tanıtım amaçlı bu videom. Bunun ikinci versiyonunda yerleşim yapacağız. Yerleştirdikten sonra fason büküm olaylarına kontrol edeceğiz. Sonrasında sipariş oluşturup bunu sonuçlandıracağız. Ve bu aşamada sadece kullanıcının belli seçimlerini ve belli şeyleri seçmesinin ardından çok hızlı bir şekilde 68 tane parçanın sipariş maliyetini oluşturup sipariş oluşumunu sağlayacağız. Yani sistem hem zamandan tasarruf sağlıyor hem doğru maliyet yönetimini çıkartıyor. Hem de kullanıcılar için büyük bir iş yükünü ortadan kaldırıyor. Şimdilik Lantek entegrasyon yönetimi tanıtımı bu kadar. Bir sonraki videoda cari hesaplarını bağlayacağız. ERP'deki cari hesaplarla bunları eşleştireceğiz. Sonrasında saç yerleşimini oluşturup yerleşimini yaptıktan sonra da maliyetini çıkartacağız. Bu işlemler çok kısa işlemler. Sonraki videoda ona devam edeceğiz.